Sevgili gençler, 9. sınıf fizik dersinin ilk konusu olan fizik bilimine giriş ünitesinden başladık. Konu anlatımı videosunu çektik. Şimdi sırada testler var, soru çözüm videoları var. Her hafta böyle yapacağız. Her hafta, o hafta sanki okula gittiğiniz zaman ne görmeniz gerekiyorsa hepsini göstereceğiz. Önce konu anlatım videosu, sonra soru çözüm videosu. İlk testimiz kazanım kavrama testi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı testlerden. Bunu internete yazarsanız, kazanım kavrama testleri diye yazarsanız 9. sınıf fizik testlerini oradan bulabilirsiniz. Başlayalım şimdi. Aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin ilgi alanına girmez? Teleskop çalışma prensibi, mercekler var, optik girer. Küresel ısınma, ısınma dediğimiz zaman termodinamik girer. Manyetik alan, manyetizma, elektromanyetizma girer. Yüksek hızlı tren, elektrik, elektromanyetizma yine girer. Ama yanma olayı kimyasal bir reaksiyondur. Yani fizik konusu değildir. Yani cevap B. İkinci sorumuz, fizik bilimi aşağıdaki bilim dallarından hangisine doğrudan katkıda bulunmaz? Konu anlatırken biyolojiyi söylemiştik. Ortak birçok alanı vardı. Astronomi yine aynı şekilde mercek kullanmak mesela. Coğrafya, basınçlar, basınç farkları, fay kırıkları mesela, levhalar, hareket, akıntı, bu gibi şeyler vardı. Kimya ile fizik özellikle atom boyutunda, karışımlar boyutunda bayağı iç içedir. Ama psikolojiyle direkt bir ilişkisi yoktur. Doğrudan bir katkıda bulunmaz bir psikolojiye. Üçüncü soru, küresel ısınma, buzulların erimesi, iklimlendirme. Hangi alt alanıyla ilgilidir diye sormuş fiziğin. Isınma, erime ve iklimlendirme diyor. Demek ki ısı sıcaklık, yani termodinamik. Cevap A şıkkı. Dördüncü soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin diğer bilim dallarıyla etkileşimiyle ortaya çıkan bilim dallarından biri değildir? Fizik ve başka bir bilim dalının ortaklaşa etkileşimiyle ortaya çıkmayacak. Birinciye baktığımız zaman fizik ve kimya. İkinciye bakınca biyoloji ve fizik. D şıkkına baktığımız zaman jeoloji ve fizik. E şıkkına baktığımız zaman astroloji ve fizik. Ama C şıkkında nükleer fizikti. Bu farklı bir bilim dalı değil. Fiziğin kendi alt dalıdır. Yani cevap C şıkkı. Beşinci soruda fizik evrendeki olgu ve olayları değişik alt alanlarda inceler. Yukarıdaki olaylar hangisi Yukarıdaki seçenekler eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi açıkta kalır diye sormuş. Dünyanın ayı çekmesi, kuvvet var, hareket var, demek ki mekanik. İklimlendirme sistemleri, iklim işin içine girince hemen termodinamik. Telefonda seslerin iletimi, elektromanyetizma. Çekirdek reaksiyonları, çekirdek reaksiyonları dediğimiz zaman nükleer fizik, açıkta kalan atom fiziği yani D şıkkı. Yine benzer eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Pil, elektrik, evet. Manyetizma, mıknatıs, evet doğru. Termodinamik ısı sıcaklık olması gerekiyordu. Burada prizma var. Prizma da optik olmalıydı. Yani 3 yanlış. Burada A şıkkı ve B şıkkı aynı. Muhtemelen B şıkkının yalnız 3 olması gerekiyordu. Cevap B diyelim. 7. soru. İlk çağlarda insanlar günlük hayattaki işlerini kolaylaştırmak için makineler tasarlamış. Tekerleği icat ederek yük taşımacılığı yapmıştır diyor. Hangi alt dalına girer bu fiziğin? Hareket var, kuvvet var, taşımacılık yapmış. Mekanik. Tabii ki cevap mekanik. Fizikte matematik kullanımıyla ilgili yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Verilerin toplanmasında matematikten faydalanılır tabii ki. Fizik yasaları matematik ile daha anlaşılır hale getirilebilir. Yani matematikte zaten anlatmaya çalışıyoruz. Matematik fiziği farklı durumlara uyarlanabilmesi için hesaplama yapmaya yardımcı olur. Evet. Yani burada cevap Edirne. Hepsi de doğru. 9. soruya baktığımız zaman hangi alt alanla ilgilidir demiş. Yıldırım, şimşek ve paratoner. Elektrik. Cevap B şık. Fizik biliminin mekanik, elektrik, termodinamik, atom fiziği alt alanlarından hangisi aşağıdakilerden biriyle eşleştirilemez? Dinamometre dediğimiz zaman kuvvet, hareket, mekanik. Termometre dediğimiz zaman termodinamik. Atom bombası nükleer fizik. Lazer atom fiziği. Ampul elektrik. Elektromanyetizma. Burada olmayan şık, yani yukarıda olmayan nükleer fizik. Yani açıkta kalan atom bombası C şıkkı kaldı. 11. soru ve son sorumuz. Evrende karşılaşılan bazı olaylar şekilde gösterilmiştir. Buna göre olaylar fiziğin alt dallarıyla eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışında kalır? Dışarıda kalır demiş. Güneş patlamaları nükleer fizik. Tüylerin kabarması bu bir termodinamik olaydır. Sıcak soğuk farkından dolayı. Şimşeğin çakması elektromanyetizma, gökkuşağının oluşması optik, açıkta kalan atom fiziği oldu yine. Cevap D. Evet, şimdi başka bir teste geçiyoruz.
Sıcaklıkları farklı iki madde birbirine dokundurulduğunda sıcaklığı yüksek olan madde sıcaklığı düşük olan maddeye ısı enerjisi aktarır. Isı enerjisi aktardığına göre hangi alt dalı olması gerekiyor? Tabii ki termodinamik. Atom bombasının yapımı fiziğin alt dallarından nükleer fizikle ilgilidir. Yani çekirdek fiziğiyle ilgilidir. Üçüncü soru hangisi yanlıştır demiş. Optik kırılma doğru. Termodinamik termometre doğru. Atom fiziği fisyon. Şimdi fisyon ve füzyon çekirdek tepkimeleridir. Çekirdek fiziği de atom fiziği değildir. Yani yanlış olan budur. Ama yine de bakalım. Manyetizma mıknatıs evet. Katı hal fiziği, kristal yapılar evet. Cevap 3. Yukarıdaki eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Mekanik kuvvet hareket evet. Bu doğru. Mekanik kuvvet ve hareketi inceler. Nükleer fizik radyasyondan korunma tedbirlerini alır. Onunla ilgili çalışmalar yapar. Optik renk. Bu da doğru. Yani cevap 1, 2, 3. Hangisi fiziğin alt dallarından biri değildir? Değildir arayacağız. Optik, termodinamik, yüksek enerji ve plazma fiziği, nükleer fizik alt dallarındandır. Fakat metafizik bir alt dal değildir. Yani fizik dışı anlamına gelir. Metafizik. Cevap 1. Bir aracın hızlanması, yavaşlaması, hareket etmesi hangi alt daldı? Tabii ki mekanik. Yukarıda alt dal ve ilgilendiği eşleştirmelerden kaç tanesi doğrudur? Manyetizma, hızlı tren, evet. Termodinamik, küresel ısınma, evet. Atom fiziği, atom bombası. Atom fiziği değildi, bu nükleer fizikti. Bu yanlış. Optik aynalar, evet. Kaç tane doğru var? 3 tane doğrusu var. Yoğun haldeki kristal özelliğe sahip maddelerin yapısal ve elektriksel özelliğini inceleyen fizik alt alanı katı hal fiziğiydi. Fiziğin alt alanlarıyla ilgili atom çekirdeğini, nükleer fizik. Dalgaların oluşması, basit makinenin çalışması, bunlar mekaniğin. Kapı zili, görüntü sistemlerinde, bu da elektromanyetizma. Yukarıda verilen fiziğin hangi alt alanına girer? Verilenler hangi alt alanına girer? Aşağıya düşen cisim hareket ediyor. Yani mekanik. Burada farklı farklı istiyor. Yüklü parçacıkların manyetik alandaki hareketi, manyetik alan ve yüklü parçacıkların hareketi elektromanyetizma.
Cisimlerin genleşmesi sıcaklıkların değiştiği için genleşir. Yani burada da termodinamik konusu. Sıcaklık, ışık, maddenin iç enerjisi. Hangisi termodinamiğin inceleme konusudur demiş. Sıcaklık evet, ışık optikti, maddenin iç enerjisi evet. Yani cevap 1 ve 3. Nanoteknoloji fiziğin alt dalı olan atom fiziğinin konusudur. Evet. Bilgisayar teknolojisine en büyük katkıyı katı hal fiziği vermiştir. Evet. Statik ve dinamik mekanik alt alanı konusudur. Bunların hepsi de doğru. En son ortaya çıkan hangisidir diye sormuş. Mekanik neredeyse ilk çıkanlardan. Optik yine aynı şekilde. Termodinamik. Burada en son 1900'lerde yani 20. yüzyılın başlarında ortaya çıkan bilimsel keşiflerle ortaya çıkan daha sonra da kuantum fiziğidir. En son kuantum fiziği ortaya çıkmıştır. Hangisi fiziğin alt alanı değildir? Optik, elektromanyetizma, katı hal fiziği, termodinamik alt alanı iken kimya tabii ki farklı bir bilim dalıdır. Yukarıdaki teknolojik cihazlardan hangisi fiziğin manyetizma alt alanının çalışmaları sonucunda üretilmiştir? Saat değil, terazi değil, termometre değil, gözlük değil. Alandaki hareketi.